Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Erangel'dayız. Mahalleye iniş yaptık. Hepiniz hoş geldiniz. Gelen yok. Herkes şu üstteki canlanma bölgesine oynayacak zaten. M yirmi dört verdi. Neyse. Tutamakları aldık en azından.
Oynamayacağım Ahmet.
D P var.
Mini on dört S K S, S L R bunlardan birisini görürseniz alırım.
Okey.
S L R var burada, gel.
Tamam, S L R alayım. Videonun konusu S L R otomatik oldu o zaman.
A K M de var. O A K M demişim.
A K M'm var.
Hadi başla. sekiz X var.
sekiz yok ya, altı seviyorum ben K N T'de.
Ya.
Gel oğlum gel. Sekizi bana versin, altıyı salacağım sana.
Tamam, S L R'ı aldık. Evet arkadaşlar, markete geldik. Şimdi şu tutamağı bir alalım. S K S'nin tutamağını. Şuradan bakın, tam otomatik modu. Deniyorum İran abi. Tamam mı? Yavaş. Yavaş atıyor. Bir de benimkine bak. Nasıl?
Benimki oldu.
Benim daha pa- benim parmak daha seri değil mi? Hani o gün e, birisini gösterdiydi.
Aynen.
Kim gösterdiydi bize? Adam parmağına, parmağına makine bağlamış. Telefona tutuyordu. Hatırladın değil mi o elemanı?
Onu Aa, buggy.
Aa, araç, araç.
Buggy geldi.
Araç geldi. Durdu. Yedi biraz. Oynuyorum ben. S L R yedi benden. Tamam, baygın.
Evin içine girdi. Evin içine.
Tek kişi. Diğeri nerede?
Evin içinde, evin içinde.
Aa, bunlar az önceki vurduklarımız.
Awesome.
Adama son anda H S attım. Yoksa olmazdı. Alamazdı. Gidebiliriz artık değil mi? Şey değil mi?
Lan adam düştü diye bıraktım.
Kullanılır ya bu. Kullanılır bu silaha.
Adam düştü diye bıraktım. Az daha ölüyordu.
Aa, bir adam daha gördüm. Bot mu? Şu botu bir alayım ya. Bak, bu botu nereye gitti ya?
Ya ben düştü diye bıraktım onu.
Aha, gerçek lan. O... Allah Allah.
<laughs> Bununla karşılaştım.
Muro bir daha o karı atarsan bana.
Abi biraz ciddi gaming yapalım ya bak.
Vallahi var ya.
Harbiden ha. Murat hep böyle mi abi?
Arada bir canı sıkılıyor, benimle uğraşıyor.
Gerçek adammış. Tırstım lan.
Adam, adam oynayacak bize ona göre.
İçeride adam tutuyor galiba.
Arkada baydım onu. O arkadan tutuyor.
Aynen. Baydım yine. Tamam, çok güzel.
Awesome.
Bunlar bitti.
Dışarıda adamlar var yine. Botun şu. Şu botu bir çekeyim. S L R biraz fazla sekti. yedi altmış iki bunlarda yok değil mi? D B S M dört var ha.
M dört, M yirmi dört var Ahmet.
Tamam. Burada araçlar durmuş.
Birinci benim lootuma biraz iyi yaptı.
Gerçek mi? Gerçek var. O gerçek bitti. Aa, şurada yine gerçek var abi.
Nerede gerçek?
Miran abi oynasana abi. Benimle.
Geliyorum.
Evin arkasına mı kaçtı bu ya? Aldınız değil mi?
O çok baygın.
Baygın o.
O baygın.
Tamam. Bu başka yere bakıyordu bir de.
Gerçek.
Var mı yedi altmış iki bunda?
Dikkat edin ha, sağınıza dikkat edin, sağınıza. Arkaya araç geldi.
Aynen, o bir yere bakıyordu çünkü.
Ahmet Ahmet arkaya araç geldi.
Hani? Gördüm. Durdular. Tamam, baygın.
Ahmet dünyayı vurdum ona lan sağ.
Abi S L R'ın hasarı yüksek. Var mı ya yedi altmış iki, ben bir bulamadım. Aha, adam sıkıyor.
Arkadan geldi. Lan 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 lan.
Furi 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 furi.
Gerizek.
Furi abi furi.
Gerizekalı.
Furi sıktı size ve can az onun da. Haberiniz olsun. Var mı yedi altmış iki sizde?
Sesini aldım sadece.
Ee, şey var abi, şu kaldırma yeri.
Kaldırma mı atıyor?
Aynen. Baksan oraya satılmış hatta. Geçiyor adam, geçiyor. Geçti ya.
Watch out.
Çok rahat alırdık ya.
Abi düşmüyor M dört. Hasarında mı sıkıntı var anlamadım ki.
Aa, araç.
Ahmet dibimize motor geldi.
Gördüm gördüm. Headshot yedi.
Ahmet. Hakikaten de senin silah.
Değil mi abi? Hasarı yüksek olduğu için.
Ben vuruyorum, hasar yüksek.
Aynen. M dört yani boncuk atıyor, ne olacak? Biri buradan M dört sıkıyordu. Kimdi o?
Şurada şurada Ahmet şurada yatıyor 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 yatıyor
Marked a location. Marked a
Bakayım.
yatıyor şurada yatıyor.
location.
Sık abi. Evden atıyor aynen.
Çok güzel. Mavi baygındı mavi.
Ev baygın.
Baygın.
Kaç kişi ev? Ev kaç kişi?
Kaldı. Ma. Bir kişi gördüm, onu da baydım.
Ev baydım.
Bakın bir abi. Ulan bomba nasıl gitmedi oraya?
Abi bir gördüm.
Oynayak mı? Oynuyorum ben.
O bombaya düştü onlar.
Ya benim de bombam gitti ya. Aha gördüm. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Murat oynasana bir. Ya şurası bir sıkmasa var ya bana.
Marked a location.
Murat dikkatli oyna.
Oraya vurdum, iki tane yedim.
Oyna.
Yukarıda diğeri. Diğeri yukarıda. Sakin ol. Bomba çekti. Tamam helalsin.
Bitti.
Daha otuz beş kişi var oyunda.
Abi iki kişiler.
Lan bomba kondurmuş adam.
İki, iki kişi var.
Ya şurayı bir alacağım ya artık. İki tane yedi de düşmedi ya. Aha.
Arka geldi.
Geldi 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 gördüm.
Abi,
Abi çok yedi.
Watch out.
Oynayın ona. O da çok yedi.
Aynen abi.
Baygın. Baygın baygın o.
Bay baygın.
Hayda.
abi beni kaldırabilecek misiniz?
Ben abi sana
Ne yapayım abi, iki kişiyle uğraşıyorum ben burada ya.
Awesome.
Tamam ikisi, ikisi de gitti.
Adamı bayıyorum.
Murat dikkatli git.
Adamı bay Adamı bayıyorum tekrar beni.
Oğlum şu yatan bot mu ya?
arkanda adam var Ahmet.
O bak ya şuradan bot geliyor.
Info. Şuralar aldım ben ya. Aldım.
Thank you.
Nereden bot gidiyor? Ya şu botlar bir alayım ya. Lan tek tek sıksam daha iyi gidiyor sanki herhalde.
Aa adam geldi. Can abi arkada adam var.
Arkada adam var.
Bunlar bot mu vuruyor lan sabahtan beri? Hayır Murat.
Abi alsana şunu. Dünyayı yedirdim.
Bitti misin ora? Ben burayla ilgileniyorum.
Aynen bura baygın. Bura bitti. Bura bitti.
Tamam.
Abi canımı basamadan adama rushladım.
Tamam.
Ne yapayım?
Ya şu sekizi takacağım artık ya. Ha.
Abi sana bizim kaska yeleğe bak.
Mermi daha kararlı gitsin.
Bas gerek bitti ki bende.
Oy.
Thank you.
Bak lan bir de hadi.
Tutuyorum burayı.
Ben sinir oldum. Şunu alacağım. Şu ev beni vurup vurup duruyor arkadan.
Bir daha bak lan hadi. Headshot'ı var. Onun headshot'ı var. Tamam. Bana da yedi. Ulan bana da yedirtti.
Tamam zaten açmıyorum.
Yanlışlıkla kaydı kapatmış. Yedirdin mi Murat adama?
Aynen.
Ne kadar yedirdin? Aa araca biniyor kaçıyor bu.
Headshot'ı var. Headshot'lar var. İkisinin de headshot'ı var.
Haydi ya. Araçları patlamak üzere bunların. Sık. Patlayacak araçları.
Alana giremedim ki. Giremedim.
Sık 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 Miran abi, sık sık. Kalk, biri baygın. Araca sık Murat. Araca sık. Araca sık diyorum ya. Adam baygını tutuyor.
Alan içinde hemen şu an. Adamı göremedik şu an.
Baygını tutacak. Sıkman lazım. Baygını tutuyor şurada Miran abi. Aracın orada baygın tutuyor.
Abi bu alan kapanırsa ölürüz ölürüz. Ben bayılacağım. Canım da yok. Bak.
Ben kitleyim. Vallahi ben döndüm mü? Döndüm. Tamam, ben döndüm kiti.
Bende mermi kıtlığı var.
Ya şuraya bak ya. Şaka gibi ya. Alana düşüyorum ya.
Ulan biraz daha erken patlatsam aracı var ya. Murat infosu var mı adamların? Gördüm. Baygın çek.
Helalsin Ahmet.
Miran abi kit atsana yere. Yok mu?
Helal abi önde.
Bak bende var var.
Tamam.
Bende olacak olması lazım.
Murat darla orayı Murat.
Alana.
Geçiyor adamına. Tamam öldü.
Öldürdün mü?
Abo aynen. Benim alana girmem lazım.
Güzel. Arkamız geldi. Arka geldi.
Yok yok. Alan alan. Darlama. Son anda. Son anda Miran abi.
Tamam.
Ucuyla girdim.
Aynen ucuyla.
Ben orada adama sprey atmasam alana, a- alana giriyordum ha. Sprey attım diye giremedim.
Abi ne oldu biliyor musun? Son mermide araç patladı, adam da gitti ve adamını tuttu. Öyle oldu. Ve bunlar da bizim kit bakmamız lazım.
Tamam öyle oldu da diyorum sprey atmasam ben giriyorum. Sprey attığım için düştüm ben. Canım yoktu çünkü.
S K S otomatik güzel olmuş ya.
Bir de çok
Ben beğendim.
çok çok düştüm ya.
Hayda.
Aha.
Haydi be şurada. Tepede.
Murat göremiyorum şu anda. Sana gelebilir miyim?
Aa, buggy geldi.
Gördüm buggy'yi.
Aha buggy geldi.
Bura, oy, buralar çok karıştı. İki tane araba var.
Oy birini baydım zaten.
Abi Ahmet yemin ediyorum darma duman etti.
O hatayı yapmayacağım.
Çıkma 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 çıkma.
Haydi be. Ulan. Ha öl vurdular onu zaten. Gördün mü Miran abi? Öyle açıktan bana sıkarsın
Hmm.
Bir tane daha geldi.
he. Hadi oğlum.
Son iki kişi.
Aynen. Ya bu maçı winlemem lazımdı.
Alırsın Ahmet bu gibi.
Ulan hay Allah'ım ya.
Hadi.
Ben niye yere yattım? Kafam mı gözüküyordu benim orada? Kafamdan vurdu.
Oğlum aslı.
Adam ağaçtan gördü seni. Ağaçtan gördü seni.
Ah be. Keşke yaslansaydım ya şu dibi. Abi çok iyi maçtı biliyor musun? Winlesem çok iyi olurdu ya.
Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Güzeldi ama ya. Bak var ya Miran abi, M dört olsa böyle sıkmaz biliyor musun? Değil mi? M dört olsa böyle sıkmaz işte. Evet arkadaşlar, on üç, dokuz, yirmi iki, on daha. Oha, bizim adam on, on kill almış abi tek başına. otuz iki otuz beş kill'lik bir oyun oldu arkadaşlar. Erangel haritasında oynadık. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki P U B G Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.